Anadolu RTV Mikrofon Sizde ekibi olarak bugün Nevşehirli vatandaşlarımıza inşaatı durdurulan külliye hakkında neler düşündüklerini sorduk. Bakalım ne yanıtlar aldık. Külliye hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Külliye hakkındaki düşüncelerim aslında yanlış bir seçim oldu. Çünkü zaten yeterince cami var. O camiyi daha güzel değerlendirebilirlerdi mesela o yeri. Çünkü zaten çok uzak bir yerde külliye. Oraya gidebilecek insan sayısı da az ve nüfusa göre oranla çok fazla büyük yapılmış. Yani oraya harcanan masraf olsun, şeyler olsun daha güzel değerlendirebilirdi bence. Bu kadar.
Sizce yapılmalı mı, yıkılmalı mı külliye?
Ya yapılmış daha az masrafla yıkılması ve düzgün bir şeye çevrilmesi daha mantıklı bence. Çünkü yıkılırsa daha fazla masraf çıkacak. O da masraf, yapılmazsa masraf. Yine yapımına devam edilirse kimsenin gideceğini zannetmiyorum. Sadece gösteriş için olmuş olacak. Bu da ne kadar doğru olur bilemeyeceğim.
Külliye hakkındaki düşüncelerimiz bir an önce tamamlansa iyi olur. Atıl vaziyette durmaması lazım. Tabii buna vatandaşın da biraz destek olması lazım. Düşüncelerimiz bunlar.
Sizce yeri nasıl?
Yeri tabii biraz sapa gibi. Daha böyle havadar, daha güzel bir yere yapılabilirdi. Bir de orası bildiğimiz kadarıyla bir sel yatağı diye biliyorum. Göre tarafından gelen sel oradan geçiyor diye biliyorum. Ama tabii yetkililer daha iyi bilir. Öyle uygun görmüşlerdir. Düşüncelerimiz bunlar.
Sizce yapılmalı mı, yıkılmalı mı?
Yok, bu saatten sonra yıkılmamalı. Yani bu kadar masraf edilmiş, bu kadar emek harcanmış. Artık yıkılmamalı. Geriye kalan eksikleri de tamamlanıp bir an önce faaliyete geçirilmeli yani.
Külliye hakkındaki düşüncem, yani niye yönelik soruyorsunuz bunu vatandaş olarak?
Sizce yapılmalı mı, yıkılmalı mı?
Yapılmalı. Türk milletini temsilen bir şeydir yani. Bu bir tane Türkiye'de yok bu iş. Bütün dünya devletlerinde var. Beyaz Saray'da yok mu yani? Amerika'da yok mu? Var. Biri bir şeyi temsil ediyorsa Külliye Sarayı'nın olmasını istiyorum ben. Olması daha cazip bir şey. Olmasını istiyorum ben yani.
Yok, Nevşehir'deki külliye yapıldı ya, göre yolunu, oradayken diyorum.
Onu yorumumu bilmiyorum. Yani ne hakla yapıldı, ne için yapıldı onu bilmediğim için yorum yapamıyorum. Bilmediğim için. Onu Nevşehirli'ye sorun.
Külliye şu an bataklıkta, neyini düşünelim? Durum belli işte. Yapılacak da bir şey yok. Millet yardım bekliyor.
Sizce yapılmalı mı, yıkılmalı mı?
Yapılmalı tabii ki, o hale gelmiş bir şey yapılmaz olur mu ya? Yazık, günah değil mi o kadar? Milli servet.
Ben yabancıyım. Bilgim yok yani. Ben Ürgüplüyüm. <laughs> Burada
Ürgüp'ten mi geldiniz? Külliye hiç duymadınız mı ya da görmediniz mi?
evet ama görmedim. Yani güzel bir şeydir tabii, memnunuz. Ülkemize <laughs> çakılan bir kazık değerimizdir yani.
Sizce yapılmalı mı, yıkılmalı mı?
Yapılmalıdır. Yapılan yıkılmaz yani, yanlış bir şey.
Vallahi külliye bilmiyorum, araya mı gitti? Masraf boşa mı gitti? Oğlum, gitmedim bilmiyorum. Para yani bilmiyor ne olduğunu. Nasıl olacak?
Sizce yapılmalı mı, yıkılmalı mı?
Yapılmış diye niye yıkılacak ki, yapılsın? Bir sürü masraf ederdi, değil mi?
Külliye hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Külliye. Vallahi ülkede külliye ile ilgili gelişimler, bilgiler aktarmış olan bütün insanlar çok farklı aydınlıklar meydana gelebilir. Kültürel açıdan, dini açıdan, yaşam açısından. Ama maalesef biz ne dinimizi yaşayabiliyoruz, çok üzücü. Ne inancımızı yaşayabiliyoruz, icra edebiliyoruz. Ruhumuzu, kalbimizi temizleyemiyoruz, beynimizi temizleyemiyoruz. Bunun için de bütün külliyelerin mutlak surette ağırlıklarını koyması gerekir diye düşünüyorum. Yani dini imamlar, camiler açısından külliyelerin bilimselliği daha da ön planda olacağını düşünüyorum.
Nevşehir'deki külliye inşası hala devam ediyor, bitmedi. Neler düşünüyorsunuz?
Ben Nevşehirli bilmiyorum, Nevşehir'i misafireten geldim. Ama bu bir değerlendirme, il idare olsun, Nevşehir halkının bakış açısı olsun, külliyenin mutlak surette her toplum için, her kesim için, her farklı insanlar için mutlak surette yararları vardır. İnsanları yönlendirme açısından, üretim açısından, çalışkanlık açısından, dürüstlük, haram helal açısından. Ben o kanaatteyim ama tahmin ediyorum ki inşallah yarım kalan her şey tamamlanmış olsun. Yarım olan hiçbir şey faydalı değildir. Beyin de yarım olan bir şey değildir. Vücut da, üretmek de. Yarım bıraktığın her şey, yarım bırakılan her şey terk edilmiştir. Tarımda da böyledir, işçilikte de böyledir. Bir insan bir şeye karar verdiyse, beyninde o kararı verdiği müddetçe o insan başarılı olur. Ya inşaatta da böyledir.
Nevşehir'de inşası devam eden külliye hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce durumu nasıl?
Bence iyidir yani. Bence iyidir. Güzel bir şey, hizmet, çok şahane bir şey.
Evet, başka soracağınız soru.
Sizce yapılmalı mı, yıkılmalı mı?
Yapılsın ya, yapılsın. Niye yıkılsın ya? Hiç de yıkılmasın ya, yapılsın. Millete hizmet hiç olmazsa garibanlar ev sahibi olurlar ya.
Konum olarak beğeniyor musunuz yerini?
Şu anda nerede olduğunu bilmiyorum.
Göre yolunda.
Hadi güzeldir o zaman, güzeldir. Çok güzeldir ya. Evet.
Ya fazla anlamadım ki.
Külliye hakkında neler düşünüyorsunuz?
Türlü
Külliye.
anlamıyor. Ne olduğunu bilmiyorum ya.
Niye yapılmadı bu külliye kardeşim? Milletin parası o kadar heba oldu orada. Yatıyor, çürüyor. Yani olacak iş mi şu? Koskoca Nevşehir'de bir külliye yapılacaktı, o da bitmedi bir türlü. Bir an evvel yetkililerin görev başına geçmesini rica ediyor. Tamam.
Siz neler düşünüyorsunuz?
Hangi hakkı, ne hakkında?
Nevşehir'deki külliye.
Cami için mi? Normal bir şey.
İnşası hala devam ediyor.
İnşaatı hala devam ediyor. Demek ki bitiremiyorlar. Anladın mı? Demek ki bitiremiyorlar yani.
Sizce yapılmalı mı, yıkılmalı mı?
Yapılan bir şeyin yıkılmaz. Yapılması gerekiyorsa yapılmalı. Durum bu.
Nevşehir'de inşası durdurulan külliye hakkında neler düşünüyorsunuz?
Külliye hakkında mı? Bilmiyorum vallahi.
Hiç haberim yok, hiçbir bilgim yok. Ben yurt dışında kalıyorum, onun için hiç bilgim yok.
Durdurulan sanırım.
Evet.
Orası hakkında neler düşünüyoruz? Tamamıyla devletimizin bütçesinden bir israf olarak görüyorum ben orayı. Çünkü orası zaten bildiğim kadarıyla sel yatağı üzerine yapılmış bir yerleşke. Bunları biz vatandaş olarak idrak ediyorsak devlet büyüklüklerinin de idrak etmeleri lazımdı. Uygunsuz bir şey.
Sizce yapılmalı mı, yıkılmalı mı?
Orası artık yapılmış ama tabii artık yapılsın, gerekli önlemler alınsın ama yani.
Yapıldıktan sonra yıkılması iyi değil yani. Yapıldı yani.
Vallahi hiç bilgim yok yani. Külliye hakkında bilgim yok, bilmiyorum. Bir şey diyemeyeceğim yani.
Göre yolunda yapılan külliye biliyor musunuz?
Şu cami inşaatı mı? Oraya ben gerçekten harcanan paraya acıyorum yani. Bir de çökme olduğunu söylediler. Bilmiyorum, kulaktan duyma, öyle bilgim yok. Eğer öyle bir şey olursa çok yazık olmuş yani oraya.
Sizce yapılmalı mı, yıkılmalı mı?
Vallahi ben yapılması eğer şeyse yapılmalı yani. O kadar para harcandı oraya. Çok az bir eksiği var. Tamamlanmalı yani. Onun için tamamlanmasını istiyorum.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Nevşehir'de başlayan külliye inşası hala devam ediyor. Neler düşünüyorsunuz? Evet.
Bilmiyorum ki nasıl düşüneyim. Bilmediğim konu hakkında.
Onu da anlatın anlamı beyefendiye de o cevaplasın. Külliye nedir?
Sen konuş abi.
Yok ben konuştum. Hayır, külliye nedir?
O zaman lafa karışma abi.
Peki özür diliyorum.
Özür dile. Lafa karışma.
Çok bilmiş. Külliye bizim görev yoluna yapılan büyük bir mescit. Doğru mu? Yani şeysiyle, Kur'an kursuyla detaylı bir şekilde yapılan Kur'an kursu mescit. Yani bura hakkında ne düşünüyorsun diyorsun. Valla yapılırsa da bitse iyi olur. Yani daha fazla gecikmeli olduğu için faaliyete daha çabuk geçse iyi olur diyorum. Ne düşünüyorsun deyince ya soruda bir eksiklik var <clears throat> ya da ben
Sizce yapılmalı mı, yıkılmalı mı?
yıkılmalı mı?
Evet.
Ağzını ayır aç kız. Bu ne diyor la? Benim söylediklerimi kaydet. Yapılmalı, külliye lazım. Bizim bak Nevşehir'de en fazla cami olan şehirlerden biri ya. Her tarafta cami var. Sağın cami, solun cami. Bu bak kale tarafında bütün inşaatlar yıkıldı ama camiler kaldı değil mi? Cami yıkılmaz. Niye? O minare öyle kolayla yapılmadı. Yıkma işi bizde olmaz. Düşman yıkar anca, biz yıkamayız. Düşmana da müsaade etmeyiz.
Beni çekiyorsa çekmesin. Süleyman Özürek diyor ki külliye yıkılsın yıkılsın. Damat İbrahim Paşa'nın külliyesi varken külliye istemiyorum. Ülkemde Damat İbrahim Paşa'nın külliyesi varken külliye yıksınlar.